Ortaya çıkan bir doğa harikası Pamukkale'nin oluşumu. Pamukkale Türkçe'de Pamuk Kalesi anlamına gelir. Bu isim bölgenin beyaz traverten teraslarının pamuk gibi görünmesinden gelir ve gerçekten görülmeye değer bir yerdir. Her yıl binlerce turist bu doğal harikayı görmek için buraya akın eder. Güneybatı Türkiye'de bulunan Pamukkale göz kamaştırıcı beyaz traverten teraslarıyla ünlüdür. Bu teraslar bölgenin en dikkat çekici özelliklerinden biridir. Kalsiyum karbonat açısından zengin kaplıca sularının oluşturduğu bu teraslar, yamaçtan aşağı doğru donmuş şelaleler gibi akar. Bu sular yüzyıllar boyunca terasları şekillendirmiştir. Su soğurken karbondioksit salar ve bu da kalsiyum karbonatın kristalleşmesine neden olur. Bu süreç terasların beyaz rengini ve sert yapısını oluşturur. Binlerce yıl boyunca bu mineral birikintileri birikerek beyaz teraslar ve turkuaz havuzlardan oluşan gerçeküstü bir manzara yaratmıştır. Bu manzara doğanın gücünü ve güzelliğini gözler önüne serer. Manzara gerçekten nefes kesici, bir rüyadan fırlamış gibi. Pamukkale, doğanın en büyüleyici eserlerinden biridir. Traverten terasları, Pamukkale'nin en çarpıcı özelliğidir. Parıldayan beyaz yüzeyleriyle teraslar, topraktan yükselen devasa bir pamuk kalesini andırıyor. Bu eşsiz görünüm, dünyanın her yerinden ziyaretçi çekmektedir. Terasların üzerinden akan mineral açısından zengin sular, eski çağlardan beri tedavi edici özellikleriyle ünlüdür. İnsanlar binlerce yıldır bu sularda yıkanmış, çeşitli hastalıkları iyileştirme gücüne inanmışlardır. Görsel ihtişam ve tedavi edici faydaların birleşimi, Pamukkale'yi yüzyıllardır popüler bir destinasyon haline getirmiştir. Pamukkale'nin eşsiz güzelliği ve tarihi önemi, ona küresel çapta tanınırlık kazandırmıştır. Bu doğal harika her yıl binlerce turistin ilgisini çekmektedir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında UNESCO, Pamukkale'yi Dünya Mirası listesine dahil etti. Bu, alanın korunması ve tanıtılması için büyük bir adım oldu. Bu unvan, alanın olağanüstü evrensel değerini ve korunmasının önemini kabul etmektedir. Pamukkale'nin doğal ve kültürel mirası dünya çapında takdir edilmektedir. UNESCO yazıtında hem traverten teraslarının doğal güzelliği hem de Hierapolis'in tarihi önemi kabul edilmektedir. Hierapolis, antik dönemin önemli bir yerleşim yeridir. Hierapolis'in kalıntıları, geçmişe bir bakış sunarak sakinlerinin mimarisini ve kültürünü gözler önüne seriyor. Bu antik şehir tarih meraklıları için bir cennettir. Bugün dünyanın dört bir yanından milyonlarca ziyaretçi bu doğal ve tarihi hazırayı görmek için geliyor.
Pamukkale, hem doğa severler hem de tarih tutkunları için eşsiz bir destinasyondur. Bu turist akını yerel ekonomiye fayda sağlamış ancak aynı zamanda Pamukkale'nin kırılgan ekosisteminin korunmasıyla ilgili endişeleri de artırmıştır. Sürdürülebilir turizm, bu eşsiz alanın geleceği için hayati öneme sahiptir. Bir hazinenin korunması, Pamukkale'nin mirasını korumak artan ziyaretçi sayısı, alanın uzun vadeli korunmasıyla ilgili ciddi endişelere yol açmıştır. Her yıl milyonlarca turist bu doğal güzelliği görmek için akın ediyor. Hassas traverten terasları, özellikle insan faaliyetlerinden kaynaklanan hasara karşı oldukça savunmasızdır. Bu durum travertenlerin doğal yapısını tehdit etmektedir. Bu endişeleri gidermek için yetkililer, Pamukkale'yi korumak için çeşitli önlemler almışlardır. Bu önlemler, alanın korunması için hayati önem taşımaktadır. Bunlardan en önemlisi doğrudan teraslar üzerine inşa edilmiş otel ve diğer turistik tesislerin kapatılmasıydı. Bu travertenlerin üzerindeki baskıyı azaltmak için atılmış büyük bir adımdı. Yetkililer ayrıca erozyonu en aza indirmek ve hasarı önlemek için ziyaretçilerin izlemesi gereken belirli yollar belirlemiştir. Bu yollar travertenlerin korunmasına yardımcı olmaktadır. Alan genelindeki eğitici tabelalar, koruma çalışmalarının önemi konusunda farkındalık yaratmaktadır. Bu tabelalar ziyaretçilerin bilinçlenmesini sağlamaktadır. Bu önlemler doğru yönde atılmış bir adım olsa da Pamukkale'nin geleceği belirsizliğini koruyor. Doğal mirasın korunması için sürekli çaba gerekmektedir. Pamukkale'nin belirsiz geleceği, sürekli koruma çağrısı. Pamukkale, olağanüstü güzelliğe ve tarihi öneme sahip bir yerdir. Ancak popülaritesi uzun vadeli varlığını tehdit ediyor. Koruma, ekonomik kalkınma ile çevre koruma arasında bir denge gerektirir. Gelecek nesillerin Pamukkale'sine hayran kalabilmesini sağlamak için sürekli teyakkuz ve sürdürülebilir turizm uygulamaları şarttır. Bu doğa harikasını korumak ve yüzyıllar boyunca hayranlık uyandırmaya devam etmesini sağlamak hepimizin ortak sorumluluğundadır.